D şıkkı beklenti teorisine baktığımız zaman e, beklenti teorisi hem bilişsel hem farmakolojik süreçlerin alkol kullanımı ve kötüye kullanımı paternleri yani örüntüleri arasındaki farkı açıklamaya çalışmaktadır. Bu modeli geliştirirken yapılan birçok araştırmada alkol kullanımının kişi tarafından e, tahmin edilen sonuçlarının alkol tüketim miktarı ve kullanıcının davranışları üzerinde etkili olduğu gözlemlenmiştir. Beklenti bir uyaran, bir cevap ve bu cevabın sonucu arasındaki ilişkidir. Genel anlamda alkol beklentisi alkol kullanımının tahmin edilen sonuçları anlamına gelmektedir. Altı beklenti aslında tanımlanmıştır. Alkolün yaptıkları arkadaşlar bir, pozitif yaşantıların yaşanmasını sağlar. iki. Sosyal ve fiziksel zevki arttırır. üç. Cinsel performans ve yaşantıyı arttırır. dört. Güç ve agresyonu arttırır. beş. Sosyal olarak dışa dönük olmayı sağlar. altı. Gerginliği azaltır. Bu olumlu etkilerin beklentisi alkol tüketimini teşvik eder ve tüketim arttıkça beklentiler de artar. Böylece alkol kullanım davranışı gittikçe yerleşir. Son dönem modelleri süreç odaklı bir yaklaşımı benimsemektedir. Beklentiyi bölünmez bir yapı olarak görmek yerine e, yani alkol kullanımının zevki arttıracağı inancı gibi terim, hafıza ve alışkanlık öğrenme mekanizmaları gibi e, nörobilişsel işlevleri kapsayacak şekilde genişletilmiştir. Böylelikle bu beklenti sistemi yeni bilgi işlem sayesinde kişileri geçmiş deneyimlerinden yararlanarak gelecekteki durumlara karşı hazırlayabilmektedir. E, Kişi geçmiş alkol kullanım davranışına benzer bir durumla karşılaştığında alkol beklenti hafızası aktif hale gelir. Bu durum alkol kullanım davranışı sırasında deneyimlenen duyguların tekrar yaşanmasına yol açar. Örneğin yapılan araştırmalarda yoğun miktarda alkol kullanan kişilerin aktif hale gelen hafızalarında ilk oluşan büyük bir mutluluk ve özgürlük hissi olurken, daha az miktarlarda alkol kullanan kişilerin ilk akıllarına gelen rahatlama, sakin ve memnun hissetme duyguları olduğu gözlemlenmiştir. Bu beklenti sistemlerinin aktif hale gelmesi davranış ve duyguların tutarlı hale gelmesine neden olur. Bir başka deyişle aslında yoğun alkol kullanımı olan kişiler alkol kullandıktan sonra daha aktif olurken az miktarda alkol kullanan kişiler genellikle yavaşlamaktadır. Beklentilerin alkol kullanım davranışı üzerindeki etkileri tartışılmaktadır. Bu kısım araştırmacı beklentilerin e, davranışı yönlendiren ve şekillendiren etkileri olduğunu iddia ederken diğerleri beklentilerin davranış üzerinde doğrudan nedensel bir etkisi olduğunu öne sürmektedir. Çok sayıdaki araştırmaların alkol beklenti hafızası sisteminin alkol kullanımı ve alkolizme giden nedensel yolun bir parçası olduğu görüşünü savunmasına rağmen E, bu sürecin tam yapısının ne olduğu hala sorgulanmakta arkadaşlar. Alkol madde beklentileri aynı zamanda kişilik özellikleri ve yoğun alkol kullanımı arasındaki bağlantıyı da kapsamaktadır. Örneğin heyecan arama özelliği ve alkol kullanımı sonucundan sosyal ve cinsel faaliyetler bakımından e, olumlu beklentileri olan bir kişi, heyecan arama özelliği olan ama alkol kullanımından olumlu beklentileri olmayan bir kişiye oranla çok daha yüksek miktarlarda alkol ve madde tüketmektedir.